İnsanların %99'u hala ChatGPT'yi en iyi şekilde nasıl kullanacağını bilmiyor. ChatGPT 5 çıktıktan sonra milyonlarca insan şöyle şikayetçi: eski promptlarım artık çalışmıyor, daha kötü sonuçlar alıyorum. Sorunu açıklıyorum sevgili dostlar. Sorun ChatGPT'de değil, bizim eski alışkanlıklarda. OpenAI GPT-5'in mimarisinde temel bir değişiklik yaptı. Ben de bir sürü kaynağı araştırdım, en iyi prompt tekniklerini öğrendim, kendim test ettim ve 5 basit teknikle nasıl 10 kat daha iyi sonuçlar alacağınızı göstereceğim. Hazırsanız Girişimci Yatırımcı başlıyor. Girişimci Yatırımcı. ChatGPT 5'teki iki büyük değişiklik. Önce şunu anlamamız gerekiyor. ChatGPT 5 neden daha güçlü olmasına rağmen bazen daha kötü sonuçlar veriyor. İki temel değişiklik var. Bunları anlamadan ilerlersek sürekli hayal kırıklığı yaşarız. Birincisi model birleştirme var artık. Eskiden Plus kullanıcılar olarak şurada onlarca farklı model vardı. Her biri farklı bir işe odaklanmıştı. İşte GPT-4 vardı genel sorular için, GPT-4 Turbo hızlı işler için, DALL-E vardı görsel üretim için gibi. Burada işte GPT-o1 vardı daha matematik soruları için. Şimdi 3 tane var. Otomatik, instant, hızlı cevap veren ve düşünen, thinking diye. Şimdi burada bilmemiz gereken, OpenAI görünmez bir router sistemi ekledi. Artık hangi soruyu hangi modelin cevaplayacağını OpenAI karar veriyor. Düşünün, büyük bir şirketin müşteri hizmetlerini arıyorsunuz. Telefonda sorunuzu anlatıyorsunuz. Operatör sizi doğru departmana yönlendirmesi gerekiyor. Teknik sorunsa IT'ye, faturayla ilgiliyse muhasebeye gibi. Buradaki durumda router maalesef çok da iyi çalışmıyor. Bazen en güçlü modele düşüyorsunuz, bazen en zayıfına ve tabii ki daha ucuz, daha hızlı ama daha az zeki olan modeli kullanmanız OpenAI'nin çıkarına oluyor. Çünkü güçlü modeller çalıştırmak çok daha pahalı. Mesela basit bir soru sorsanız bugün hava nasıl? Tabii ki router bunu basit görüp en zayıf modele yönlendirebilir. Ama karışık bir analiz istediğinizde de yine aynı zayıf modele düşebiliyorsunuz. Bunu nasıl çözeceğimizi hemen anlatacağım. İkinci büyük değişikliği önce konuşalım. Talimat takibi. ChatGPT artık yapay zeka ajanları düşünülerek eğitildi. Bu ajana şunu diyorsunuz: işte Excel dosyamda 5. satıra yeni bir satır ekle, içine bu verileri yaz gibi. Burada hata payı olmaması lazım, değil mi? Ajan tam olarak ne istediğinizi yapmalı. İyi haber şu: ChatGPT 5 talimatları cerrahi hassasiyetle takip ediyor. İşte Excel'deki formülleri değiştirebiliyor, ekleyebiliyor. Buradaki nüans şu: eski modeller mesela belirsiz bir prompt yazsanız bile muhtemelen şunu demek istiyor diye tahmin edip çoğu zaman doğru tahminine doğru yönlendirebilirdi. Şimdi burada bu durum değişti. Tahmin etme konusunda ChatGPT oldukça zayıfladı. Belirsiz bir prompt yazıyorsanız çok belirsiz bir cevap alıyorsunuz. Eskiden sunum hazırla yazsanız eski konuşmalara ve hatırladıklarına bakıyor. Muhtemelen iş sunumu istiyor. Hedef kitle profesyonel olmalı diye düşünüp bunu yapıyordu. Şimdi ChatGPT 5'e aynı şeyi yazsanız hangi konu hakkında, kim için, kaç dakika, hangi format diye sorular sorar veya çok daha genel bir şey verir. Aslında burada bu soruları sorması daha doğru cevaplar vermesi için daha iyi bir şey. Burada anlayacağımız şey, eski prompt tekniklerimizle devam edersek daha kötü sonuçlar almamız kaçınılmaz. Şimdi bu sorunu çözecek 5 tekniği görelim. 5.
Teknik favorim, işinizi tamamen değiştirecek. Hadi hemen görelim. İlk teknik inanılmaz basit. Etkisi de muazzam. Promptunuzun sonuna sadece 4 kelime ekleyeceğiz. Bu konuyu derinlemesine düşün diyeceğiz. Şimdi hemen bir promptla görelim. Mesela paramı düşük maliyetli endeks fonuna mı yatırsam yoksa Bitcoin'e mi yatırsam daha iyi olur dedik ve hemen bize bir cevap verdi. Endeks fonu düşük risk düşük getiri dedi. Bitcoin yüksek risk yüksek getiri dedi. Kısaca bir cevap verdi. Şimdi şu cümleyi ekliyorum. Bu konuyu derinlemesine düşün diyorum. Şimdi bakın düşünmeye başladı. 6 saniye kadar düşündü. Çok daha iyi bir modeli kullanarak burada bize bir cevap verdi. Davranış testleri ekledi. İşte portföy %50 iken satmaz mısın? Uygulama planı ekledi buraya. Risk yönetimi ekledi. Sonrasında %75 endeks, %25 Bitcoin gibi bir değişiklik yaptı ve burada çok daha detaylı gördüğünüz gibi bize bir sonuç verdi. Yani bu konuyu derinlemesine düşün cümlesi az önce bahsettiğim görünmez router'ı kandırıyor ve daha güçlü model seçmeye zorluyor. Benim test ettiğim en etkili 3 cümle şunlar. Bu konuyu derinlemesine düşün, bu konuyu dikkatli bir şekilde düşün ve bu konuyu detaylıca analiz et. Bunların herhangi birini kullanıp siz de çok daha etkili cevaplar alabilirsiniz. Çok daha iyi bir modeli kullanabilirsiniz. Bunun yerine işte bu konu çok önemli, bu konu benim için çok kritik gibi belirsiz şeyler söylediğimiz zaman hiçbir işe yaramıyor. Onların artık hiçbir önemi yok. Bunları yazmanıza gerek yok. Bu konuyu derinlemesine düşün demeniz yeterli. Özellikle ücretsiz kullanıcılar bu teknikten çok fazla faydalanacak. Çünkü Plus kullanıcıları zaten burada daha güçlü modellere erişim var ama yine de fark yaratıyor. Yani ben burada Thinking'i seçsem bu konuyu derinlemesine düşün dediğimde çok daha uzun da düşünüyor. Ama ücretsiz erişimde tabii ki çok daha büyük faydasını göreceksiniz. İkinci tekniğe gelelim, detay kontrolü. Bu router sadece hangi modeli kullanacağınızı seçmiyor. Aynı zamanda cevabın ne kadar uzun olacağını da belirliyor. Burada az detay istiyorsak özet geç 100 kelimeyle sınırla diyebiliriz. Şimdi bunu da test edelim. Türkiye'de BIST yatırım 2025 fırsatları hakkında pazar analizi yap diyelim ve promptumuzu gönderelim. Burada bize oldukça uzun bir yazı yazdı. Bu araştırmanın tam 100 kelimelik bir yatırımcı özetini hazırla diyelim. Burada direkt bize 100 kelimeye kadar olan bir özet verecek. 81 kelime gibi verdi. Oldukça iyi. Şimdi burada daha uzun şöyle istesek, pazar analizi yaz desek ve sonuna kapsamlı ve detaylı analiz yap 600-800 kelime arası dediğimiz zaman bakın cerrahi bir müdahale yapacak. Burada bize 600-800 kelimelik burada dosya verecek, göreceksiniz. Evet, bize burada çıkarttı. Bu sefer oldukça yoğun bir tekst çıkarttı. Savunma alanını seçti. Savunma ve ihracat geliri dedi. Bakalım kaç kelime olmuşuz? 663 kelime içinde bizi tuttu. Sevgili dostlar, gördüğünüz gibi ChatGPT 5 kelime sayısı konusunda önceki modellerden çok daha başarılı. Kesin sayı verirseniz gerçekten o aralıkta kalıyor. Üçüncü tekniğe gelelim. İddia ediyorum birçoğunuz bunu bilmiyor. OpenAI'nin resmi bir prompt optimizasyon aracı var. Buraya kendi promptunuzu yazıyorsunuz, optimize et diyorsunuz ve size ChatGPT 5 için Optimize edilmiş versiyonu sunuluyor. Mesela hadi startup'ımız için bir rekabet analizi yapmak isteyelim. Bu promptu optimize ettireceğim. Startup için bir rakip analizi yap, nasıl fark yaratacağımızı söyle dedim. Bunu gönderdim. Şimdi burada bu promptu bize optimize edecek. Evet, sonuçta çıkarttı. Burada 27 tane alan ekledi. Detaylandır dedi. Aşağıdaki maddelerden oluşan kısa ve kavramsal bir kontrol listesi paylaş dedi. Hedef pazar sektörü netleştir. Doğrudan dolaylı rakipleri tanımla. Adımları verdi. Kapsamı verdi. Sunum biçimini söyledi. Burada bakın neler ekledi, neler değişti. Bir yapı ekledi. Hangi sektör, hangi rakipler, hangi kriterler netleşti. Belirsizlikleri giderdi burada. Mevcut ürün özelliklerini, hedef pazarı belirtin dedi. Burada formatı, sunum biçimini ekledi. Çok daha iyi bir prompt oldu. Bunu buradan kopyalayıp buraya yazıp çok daha iyi bir sonuç alabiliriz. Bakın bize yine sorular soracak şimdi burada. Kavramsal kontrol listesi oluştur dedi önce. Çünkü belirsizdi. Bunları sor dedi. Ve bize bakın burada bu soruları soruyor. Ve bu sorulara cevaba göre bize çok daha iyi bir burada cevap verecek. Siz de bunu bu promptları optimize eden aracı kullanarak çok daha iyi promptlar yazabilirsiniz. Hem de ücretsiz. Başka bir yöntem ne olabilir? Bunu ChatGPT'ye de yazdırabilirsiniz. Şu promptu kullanacaksınız bunun için de. Sen ChatGPT 5 için prompt yazma uzmanısın. Görevin benim promptumu alıp daha iyi hale getirmek. Yapı ekle, belirsizlikleri gider, hata kontrolü koy gibi söyleyebilirsiniz. Burada promptunuzu yazıp çok daha iyi bir sonuç alabilirsiniz. Neydi bizim promptumuz? Buydu. Hadi gelin burada nasıl farklı oluşturmuş onu bir görelim. ChatGPT'de gördüğünüz gibi çok oldukça iyi bir prompt çıkartıyor. Kontrol listesi bize çıkarttı. İki yolda kullanabilirsiniz. Buradaki promptu alıp bunu da yine yazabilirsiniz. ChatGPT'den aldığınız promptu Optimize for GPT-5'e koyup yine optimize etmesini de isteyebilirsiniz. Linki de bölüm açıklamalarına bıraktım. Bakın yine geliştirdi. 64 yer ekledi. Kendi çıkartmalar yaptı. Oldukça iyi ve gelişmiş bir prompta dönüştürdü bunu. Bunu kullanıp çok çok daha iyi sonuçlar siz de elde edebilirsiniz. Çünkü ChatGPT kendi talimatlarını iyileştirme ve geliştirme konusunda çok başarılı. Bu yeteneği kullanmamak büyük kayıp olur. Dördüncü teknik XML yapılandırması. ChatGPT 5'in cerrahi hassasiyetle talimat takip ettiğini söylemiştik. Bu yapı artık kritik önem taşıyor. Şimdi burada nasıl daha düzenli promptlar hazırlayabileceğinizi göstereceğim. Eskiden şöyle genel bir prompt yazabilirdik. Yeni ürünümüz için fiyatlama stratejisi yap, B2B SaaS, aylık abonelik, 3 farklı plan olsun, rakiplerimiz ortalama %49 fiyatlarda satıyor diyebilirdik. Hatta ileriye götürelim. Bu konuyu derinlemesine düşün de diyelim. Şimdi bizim burada temelde yapacağımız şey bir XML yapısı belirlemek. Bunu yapmasını ChatGPT'den de isteyebiliriz. Burada işte görevi belirtiyoruz, ürün bilgisini belirtiyoruz, rakip fiyatları belirtiyoruz, hedefi belirtiyoruz ve formatı belirtiyoruz. Nasıl çıktı olması gerektiğini isteyeceğiz şimdi. Bunu burada söyleyeceğiz. Burada farkı karşılaştıracağız. Yine bakın 14 saniye kadar düşündü ve cevabını verdi. Şimdi bu XML'li halini vereceğiz. Burada bize yine güzel bir cevap verdi. Ama bunu yapmamız çok daha sonucunu kontrol Edebileceğimiz bir cevap vermesini sağlayacak. Görelim. Saldırgan bir fiyat mimarisi kuruyor. Hadi bakalım. 25 dolarlık launch paketi kurdu. Fiyatları belirtti. Add-on'larını yazdı. Lansman planını çıkarttı. 6 aylık optimizasyon çevresi çıkarttı. Bir üründen ne kadar kazanacağımızın planını çıkarttı. Bize çok daha iyi bir cevap verdi. Yapılandırılmış prompt hemen hemen her zaman çok daha iyi sonuç veriyor. Çünkü ChatGPT her bileşeni tam olarak anlıyor. Şimdi bu yapı özellikle Custom GPT'lerde çok iyi çalışıyor. Burada hemen bir yeni Custom GPT yapabiliyoruz biliyorsunuz. Görev, şirket bilgisi, ne yapmasını istiyorum, hedef, format, ton, nasıl konuşmasını istiyorum gibi bunları yazıp açıklamaya yazdığınız zaman her seferinde buradaki bu Custom GPT size çok daha istediğiniz, çok daha yapılandırılmış bir cevap verebilir. Tekrar eden işleri promptunu bu şekilde yazmanız size çok daha iyi sonuç verir. Özellikle Custom GPT'lerde bu XML yapılandırmasını kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. Günlük hayatta yani yapacağınız işlerde tabii bunu kullanmasanız da olur ama bu tekrar eden işlerde dediğim gibi kullanmanın büyük faydasını göreceksiniz. Beşinci teknik mükemmellik döngüsü. Bu benim favori yöntemim. ChatGPT'ye kendini eleştirip kendini geliştirmesini sağlayacağız. Bu daha önce kendi promptlarımda zaten kullandığım bir teknik ama bunu birçok insanın da gelişmiş bir teknik olarak kullandığını da görünce mutlu oldum ve bunu sizle de paylaşıyorum burada. Bakın bunu şöyle düşünün. Bir danışman işe alıyorsunuz. Mesela size ilk önerisini yapıyor. Ardından ona işte kendini eleştir, kendine göre değerlendir diyorsunuz. Sonrasında verdiği ilk önerisini kendi değerlendiriyor. 10 üzerinden mesela 6 puan veriyor. Sonra tekrar üzerine çalışıyor. Bu sefer 8 puan alıyor. 10 puan alana kadar devam ediyor gibi bir yapı var burada. Şimdi burada e-ticaret girişimimiz için pazarlama stratejisi yaz dedik. Başlamadan önce dünya standartlarında pazarlama stratejisinin kriterlerini belirle dedik ve asıl önemli olan kısmı yazdık. Bu kriterlere göre taslağını değerlendir ve en yüksek puanı alana kadar içsel olarak geliştir dedik. Şimdi önce değerlendirme kriterlerini veriyor bakın bize. Bakın burada ilk önce bir kendi strateji taslağı yaptı. Sonrasında kendini değerlendirdi. Ortalama 7.4 verdi. Sonra iyileştirme yapmış üzerine. Test ve öğrenme planını belirlemiş. Şimdi sonra ortalama 8.5'e çıkartmış. Kendini daha iyi bir versiyonu çıkartmış. Burada durmayıp konuyu bir seviye ileri götürebiliriz ve bir uzman gibi davranıp stratejisini eleştirmesini isteyebiliriz. Burada da konumuz pazarlama olduğu için uzman bir pazarlamacıdan bir örnek verelim. Şimdi burada ne dedim? Claude Hopkins olarak davran ve bu stratejiyi eleştir, geliştirme yönlerini belirle, neden başarısız olacağını maddeleriyle ver. Neden başarısız olacağını da söylemesini istedim. Ne diyoruz her zaman?
Bu konuyu dikkatli bir şekilde düşün veya bu konuyu derinlemesine düşün demekte fayda var. Şimdi bakın düşünüyor. Evet, Claude Hopkins şapkasıyla bakıyorum. Bilimsel reklamcılık neden başarısız olabilir? Bunları yazdı bize. Geliştirme yönlerini yazdı. Bir sürü geliştirme yöntemi var. Yani bu ChatGPT'nin ilk verdiği bize stratejiler, açıklamalar her zaman en iyi sonuçlar olmuyor. Onları kendini eleştirmesini sağlayarak geri bildirim döngüsü oluşturup burada bir mükemmel sonucu çıkartmasını sağlayabiliriz. Burada da bizim yaptığımız tam olarak bu. Şimdi bu örneklere göre uygulamayı yap. Bu kriterlere göre taslağını değerlendir ve en yüksek puanı alana kadar içsel olarak geliştir diye söyledim. Evet, şimdi tekrar bunların üzerinde bir düzenleme yaptı. Değerlendirme kriterleri belirledi. Kendini çok daha geliştirmeye odaklandı ve çok daha iyi sonuçlar bize gördüğünüz gibi veriyor. Yani önce kendini eleştirmesini isteyebilirsiniz. Sonrasında o konudaki uzman bir kişi olarak davranıp onu eleştirmesini isteyebilirsiniz. Sonrasında bu eleştirileri tekrar uygulayıp tekrar yapmasını isteyebilirsiniz ve sonra tekrar bunları eleştirmesini isteyebilirsiniz ve bu döngüye sokup bunları aynı zamanda siz de okuyup hem ufkunuzu açabilir hem yeni şeyler de öğrenebilirsiniz. Bu kendini eleştirme noktası gerçekten muazzam çalışan bir yöntem. Her konuda bu çok iyi çalışabilir. Ve en sonunda bunun bir PDF dosyasını istedim. Buradan da PDF'ini indirebiliyorum. Şimdi sevgili dostlar, bu 5 tekniğinde hepsini kullanıp dünyanın en iyi promptunu yazacağız ve bu promptta bir makro analiz yapıp dünyada şu an en iyi yatırım temalarını bulup puanlayacağız ve sıralayacağız. Hazır mısınız? Haydi yapalım. Şimdi buraya önce ne yazıyoruz? Sen ChatGPT için prompt yazma uzmanısın promptumuzu yazıyoruz. Sonrasında promptumuzu yazıyoruz. XML yapılandırmasını hazırla diyoruz. Başlamadan önce kendini eleştirmesi için dünya standartlarında kriterleri belirle diyoruz. Bu kriterlere göre taslağını değerlendir diyoruz. Ve son olarak ne ekliyoruz? Bu konuyu derinlemesine düşün diye ekliyoruz ve yazıyoruz. Evet, burada promptumuzu hazırladı. Bakın sonuna uyarı bile ekledi. Yatırım tavsiyesi değildir, eğitim amaçlıdır diye. Şimdi bunu alacağız. Optimize for GPT-5'e koyacağız. Optimize diyeceğiz. Evet, bize promptumuzu çıkarttı. Ve son olarak ne ekleyeceğiz buraya yine? <laughs> Yeni bir yer açalım. Promptumuzu yazalım. Thinking'i de seçelim. İyice her tuşa basalım. Dünyanın en iyi promptuyla şu an dünyada yatırım yapılabilecek en iyi temaları, en iyi alanları seçmesini ChatGPT'den istedik. Hadi bakalım. Japonya'ya, Hindistan'a, Amerika'ya gidiyor. Altına uranyuma, bakıra baktı. Bitcoin'e tabii ki bakacak. Bloomberg'deki haberlere bakıyor şu an. Wall Street Journal'a bakıyor. Haberleri inceliyor, görüyorsunuz. Evet sevgili dostlar, sonucumuz geldi. Yatırım analizimiz çıktı. Özet tablomuza bakalım. Altın rezervleri diyor. Burada birinci olarak onu seçiyor. Bakır tabii ki yapay zeka ve işte bu veri bankaları yapılması için en temel yapı. Uranyumu seçmiş. Bunları ilk 3 sırada koymuş. Bakırda mesela talep çok yüksek ama burada arz problem var. Arz sıkıntısı var. Kriptoyu, Bitcoin'i 10'a atmış. Aa, Altın içinde sevgili dostlar, girişimci yatırımcı kanalımızda altın videolarımız var. O videoyu da kesinlikle izlemelisiniz. Bu sene zaten müthiş bir artış gösterdi. Altından kazananlara da tekrardan tebrikler. Bakır burada önemli. Veri merkezleri, şebeke, elektrikli araçlar için her konuda gerçekten çok önemli. Uranyum yine burada spot uranyum alınması gündemde olabilir. Bakın kendini hep böyle eleştirerek cevaplara bakıyor. Evet, şimdi 200 kelimelik bir yatırımcı özeti yap ve sadece 3 yere yatırım yapsak hangileri olurdu belirt diyorum. Yani bu videoda anlattığımız her şeyi kullanıyoruz aslında. Evet, yatırımcı özetimiz çıktı. Enflasyon düşüyor ama hızlı değil. FED kesintileri kademeli. Jeopolitik riskler sürüyor. 3. Dünya Savaşı'ndan bahsediyor. Kriptoda her zaman gibi volatilite yüksek diyor. Ve sonuç olarak 3 yere yatırım yapsak altın, bakır ve Amerikan bonolarını burada, Amerikan tahvillerini seçti. Evet, böyle. Tabii ki bir yatırım tavsiyesi değildir ama buradaki yapay zekadan çıkan sonucumuza göre bunu da görmüş olduk. Bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için tebrikler. Artık sıradan bir ChatGPT kullanıcısı değilsiniz. Bu teknikleri gerçekten uygulayan herkes ChatGPT'den inanılmaz sonuçlar alacak, bu kesin. Şimdi sevgili dostlar, bu kanalı büyütmek için sizin desteğinize ihtiyacım var. Eğer bu video size değer kattıysa sizden iki ricam var. Birincisi, lütfen kanala abone olun. İkincisi, beğeni butonuna basın. Çünkü algoritma daha çok kişiye ulaşmamızı sağlıyor. Yorumlarınızı ve sorularınızın hepsini de okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.